Olduğuna göre DC kaç santimdir? ABDE bir karedir. Birleştirirsek D ile B'yi, E ile A'yı. Evet, şimdi EFA üçgeni AE boyunca, DCB üçgeni DB boyunca katlandığı zaman F ile C noktaları karenin iç bölgesinde bir noktada kesişiyormuş. Şurada kesişsin. Şöyle bir, evet, şekil meydana gelir. Şu noktaya T diyelim. DC x ise TD de x'tir. BC 20 ise TB 20, FA 24 ise AT de 24'tür. FE 15 ise ET de 15'tir. Evet, çapraz olarak 15'in karesi artı 20'nin karesi eşittir 24'ün karesi artı x kare. 225 artı 400 eşittir 576 artı x kare. 625 eşittir 576 artı x kare. 49 eşittir x kare. X buradan 7 gelir. Cevap Edirne.